Zavallı Yorick. Hani senin o güzel kelimelerin, çılgınlıkların, şarkıların, davetlileri kahkahalarla boğan şakaların. Gayet yüksek bir kapı. Kırmızı bir fener üstünde şu kelimeler. Yaralılara ilk yardım. Bu vahit karşısında bana her vakit gelen ürpermeyle içeri girdim. Taşlık, yüksek tavan. Bütün sesler büyüyor. Ayak sesleri, insan sesleri ve uğultular. Taşlara sürünen kumlu ayakkabıların çıtırtısı, kestane fişekleri gibi açılıp kapanan kapıların gürültüsü top gibi patlıyor. Hızla girip çıkanlar, ağır ağır ve aranarak yürüyenler, bir köşede bekleyen askeri elbiseli fakülte talebesi, beyaz gömlekli asistanlar, doktorlar, yanımdan geçerken bıraktıkları mesleki koku ile kendilerini tanıtan eczacılar, duvarlardaki cetvelleri okuyan hastalar. Gayet vahim işler etrafındaki sessiz faaliyet. Burası bir resmi daireye, bir mektebe, bir hastaneye, bir hamama, bir mağazaya, bir kışlaya ve bir mabede aynı zamanda benzer. Benim doktoru buldum. Operatörü beklemek lazım. Teşrih sınıfında ders veriyormuş. Bana kaç defa laboratuvarları, sınıfları, ameliyathaneleri gezdiren doktor, hastalığa ait her şeye karşı tecessümümü biliyor. Teşrihhaneyi görmemiştim. Bu sefer beni oraya götürdü. Büyük bir odaya girdik. Duvarları boydan boya kaplayan camlı dolaplar, içinde iskeletler, ortada sıra sıra masalar. Üstlerinde örtülere bürünmüş insan şeklinde bir şeyler. Masalardan birine yaklaştık. Doktor örtülerden birini kaldırdı. Bir ölü. Çırçıplak, sapsarı, upuzun bir vücut. Sivri yerleri morarmış. Kaburgaları siyahlanarak fırlamış. Adeleler düşük. Kollar ve bacaklar incelmiş. Bir bacağı uzamış, öteki hafifçe yana kıvrık ve dizi yukarıda kalkık. Başı yana dönük ve masanın kenarına doğru biraz kaymış. Ucu sivri ve etrafı mor bir daireyle çevrili burun uzamış. Şakakları çökmüş ve tıraşı gelmiş. Alnı çok buruşuk. Yüzünde de şiddetli nefret ve azap. Hala yaşıyormuş gibi, işkence çekiyormuş gibi, hala içinde büyük duygular varmış gibi. Gözlerim öteki masalara gitti. Her örtünün altında böyle bir tane var.
Doktor, bu taze bir kadavra, yeni gelmiş dedi. Taze ve kadavra kelimelerinin garip tezadı beni ürpertti. Doktor anlatıyordu. Bu zavallı, dünyada hiçbir şeyleri olmayan insanlardan. Bunların öldükten sonra bir mezarları bile yoktur. Fakat bu, teşrih için iyi bir kadavra. Tepeden tırnağa kadar adaleleri sayılıyor. Hem yağsız, yavan bir ceset. Teşrih bıçağını yormaz. Ve doktor birçok fenni tafsilat veriyor. Artık onu dinleyemez oldum. Bir iki ay evvel okuduğum Hamlet'in mezarlık sahnesini hatırladım. Orada kralın soytarısı Yorick'in kafatasını eline alan prensin sözlerini bir musiki parçası gibi içimden mırıldandım. Heyhat, zavallı Yorick. Ben onu tanıdım Horatio. Soytarıların en neşelisiydi. Velut bir muhayyele. Bin defa beni kollarında gezdirdi. Fakat şimdi manzarası hayalimi dehşetle nasıl dolduruyor? Kalbim nasıl? Doktor beni dürttü. Elini örtüye sararak parmağını ölünün ağzına götürdü. Siyahlanmış dudağını biraz sıyırdı. Bak dedi, dişler. Biliyor musun, insan öldükten sonra dişlerine bir şey olmaz. Son nefesinde nasılsa öyle kalır. Burada her ölünün ağzında hayatında dişlerine ne kadar itina ettiğini anlayabiliriz. Bak şurada bir çürük diş. Bir tiksinme hareketi yaptım. Derhal ölüyü rahat bıraktı. Odadan çıktık. Hafif hafif yürüyoruz. Ne ağır koku. Bir posta vapurunu batırabiliriz. Ve ne sessizlik. Ayak seslerimiz bile hiç akis yapmıyor gibi çınlayıp sönüyor. Kendime gömülüyorum. Bin defa beni kollarında gezdirdi. Horatio, bu soytarıların en alaycısıydı. Bin defa beni kollarında gezdirdi. Velut bir muhayyele. Kim bilir kaç defa öptüğüm dudakları şuracağa asılıydı. Zavallı Yorick. Buradan çıkıp teşrih dershanesine gidelim. İsterseniz, tahammülünüz varsa. Yok diyemedim. Nasıl olsa operatörü beklemeye ve vakit geçirmeye de mecburduk. Zavallı Yorick. Hani senin o güzel kelimelerin, çılgınlıkların, şarkıların, davetlileri kahkahalarla boğan şakaların. Hatta şimdi... Doktor sordu. Size burası dokundu mu yoksa? Bir piyesten bazı parçalar hatırlıyorum. Biz o kadar alışkınız ki.
Hatta şimdi şu ağzının yanındaki buruşukla gülmeye sen bile muktedir değilsin. Ne yanak kalmış ne ağız. Haydi git. Şimdi güzel kadınlarımızdan birine tuvaleti arasında görün ve ona de ki yüzüne bir parmak kalınlığında boya süre dursun. Günün birinde şu cazip şekli istihale etmekten kurtulamayacaktır. Bu fikri onu güldür. Teşrih dershanesine girdik. Amfiteyatr. Operatör elinde aletler, önünde mermer masa, üstünde bir ölü. Kolu kesiliyor. Efendiler, amputation ameliyatlarında her şeyden evvel dikkat edilecek nokta. Rica ederim Horatio, bana bir şey söyle. Ne söyleyeyim efendimiz? İlk lokma. Halbuki mesele çok basit. İnsan hastalanır ve ölür. Dersten çıkınca fakülteyi çok çabuk terk etmeye mecbur olan operatör o gün bana bakmadı. Yalnız doktora dedi ki, Mithat Bey, bu çocuğa anlatınız, mutlaka koltuk değneği kullanmalıdır. Halis artrittir bu, şakaya gelmez. Hastalık ekstra artiküler değil ki. Öyle demişler. Halt etmişler. Ben bu dizi önce de gördüm, biliyorum. Bana döndü. Yavrum, sonra bacağını bütün bütün kaybedersin. Mutlaka bir koltuk değneği lazım. Bak yürürken de zahmet çekiyorsun. Ve ters yüze dönerek hiç zahmet çekmeden yürüyüp gitti. Benim doktor, bahçede, kolunu bana verdi. Rica ederim yaslanınız. Operatörün hakkı var, ihmal etmeyiniz. Hiç olmazsa bir baston. Yokuşu ağır ağır iniyoruz. Hafif bir rüzgar. Her vesileyle bana ders veren doktor söylüyor. Bünye, bünye. Sizin için her şeyden evvel bu. Hastalığınız hem mevzi hem bünyevidir. Bol hava, güneş, bilhassa deniz havası. Bunları çok iyi bilirsiniz. Hastalığınız size adeta ameli doktorluk öğretiyor. Bu rüzgara bakın, çok faydalı. Bu kadar esmek şartıyla. Daha fazlası cümleyi asabiyeyi kamçılar. Şurada bir lokanta var. Orada hem dinlenirsin hem yemek yeriz. Bir köy lokantasına giriyoruz. Doktor mutlaka bir et seçmemi söylüyor ve bana bir yemek rejimi çiziyor. Öteki operatörün kararını anlattım ve bundan çok müteessir olduğumu söyledim. Düşündü. Çok düşündü. Osteit diye mırıldandı. Gene düşündü. Tereddüt içinde söyledi. O kadar korkmayın. Bir kere de biz görelim. Yarın değil, öbür gün gelirsiniz. Bizim operatör de bakar.
Olabilir ki küçük bir ameliyatla, hatta yalnız alçıyla yahut yarım bir iltisak mafsalla kurtarırız. Sonra kuvvetle tekrar etti. Bünye, bünye, en mühim nokta bu. Çok iyiniz. Bunları biliyorsunuz. Fakat haydi bakalım, işte yiyeceğiniz geldi. Bunu bitirmelisiniz. İyi çiğneyiniz. Hiç iştahım yoktu. Suni bir gayretle bıçağı bastım ve ilk lokmayı ağzıma götürdüm. Fakat etin kokusu bana teşrihaneyi hatırlattı. Birdenbire damağımda çürümüş bir insan eti lezzeti, genzimde ağır bir koku hissettim. Bu duygum bana o kadar hakiki göründü ki lokmayı yutamadım, çıkaramadım ve kıpkırmızı kesildim. Lokantanın bahçesine çıktım ve geldim. Doktor biraz şaşırmış fakat soğukkanlı duruyordu. Bir bardak su verdi. Her şeyi anlamıştı. Teşrihaneyi gezmemeliydik dedi. O koku bütün lokantayı ve genzimi dolduruyordu. Gördüğüm ölülerden birinin yanağını ısırmış gibiydim. Doktor vah vah diye mırıldandı. Halbuki mesele çok basit. İnsan hastalanır ve ölür. Zavallı Yorick.